Şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli olsa da dil ile oruca niyetimizi söylemek, belirtmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da ayrıca niyet yerine geçer. Yani kişi sahura kalkmış ancak dil ile oruca niyetini söylemeyi unutmuş. Bu onun için geçerli ve yeterli bir niyettir. Ramazan ayında tutulan oruçlar, belirli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batması ile, yani akşam vakti ile ertesi gün güneşin tepe noktası öğlen zevali arasıdır. Bunun içerisinde de en eftal olan vakit ise bu zeval vakti arasındaki vaktin 3'te 1'i, yani 9, 9.30, 10 suları gibi bu vakti geçirmeden niyet edilmeli. Ancak imsaktan sonra da bir şey yenilip içilmiş olmamak kaydıyla. Ama en güzeli iftar duası içerisinde de ettiğimiz velisami gadin min şehri ramazana neveytü şeklinde, Ya Rabbi yarınki Ramazan orucuna da niyet eyledim şeklinde iftar duasını okuduğumuzda veyahut da iftar anında da bu orucumuzun niyetini yapabiliriz. Ramazan-ı Şerif ayının içerisindeki her gün için niyetin ayrıyetten edilmesi gerekmektedir. Ancak unutulmamalıdır ki oruca kalkmak niyetiyle yatmak, oruç niyetiyle sahura kalkmak, velhasıl kelam gönlünde ve kalbinde oruç tutmak var ise kişi uyuyakalsa da, sabah imsaktan sonra uyansa da, zevale yakın uyansa da orucu geçerlidir ve bu da niyetler içerisine dahil edilmiştir. Kaza, kefaret ve zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vakti içerisinde oruca niyet edilmelidir. Ve kaza ve kefaret oruçları tutulurken bunların niyetinde de falanca orucun kazası ve kefareti veya adağı şeklinde oruç belirtilmelidir. Şafii mezhebine göre ise nafile dışındaki tüm oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Bu tür oruçlara niyet edilirken nafile oruçlara ise gün tepe noktasına gelmeden öncesine kadar, yani Allah-u Teala'nın rızası için içinden gelerek tuttuğu oruçlara o vakte kadar niyet edebilir. Şu da unutulmamalıdır ki oruç bir ibadettir. İbadete yarışır şekilde hareket etmek elzem ve uygun olandır. Yani şu hatıra gelmemeli. Ben bir yatayım, ben bir vakit deneyeyim, geçireyim, şöyle biraz uyandığımda günkü moduma, gün içerisindeki durumuma göre değerlendiririm düşüncesi ibadet ruhuyla, orucun bize kazandırması gereken şevk ile, feyiz ile, bereket ile uyuşmamaktadır. Rabbim Rızası için tutulan oruçlarımızı, ibadet ve taatlarımızı kabul